Bugs Bunny Warzone eğitim setine hoş geldiniz. Diyelim ki bu apartmanın üzerinde birisi ateş ediyor ve siz de ona baskın yapacaksınız. Eğer kapıyı hızlı koşarak sert açarsanız apartmanın en tepesindeki düşman bile sizin sesinizi rahatlıkla duyabilir. Burada olduğu gibi iki kapı birden varsa hangisine çarparsanız onun sesi gelir. Eğer ikisine çarparsanız ikisinin sesi gelir. Takım arkadaşlarınızla birlikte seri baskın yapacaksanız ve çıkacak olan sesi umursamıyorsanız bile en azından tek kapıya çarpıp girmeye özen gösterin. Bu bile iki kapıya göre daha az ses çıkartacaktır. Diğer bilinmesi gereken bilgi ise kapının hangi yöne doğru açılacağıdır. Kapı kolu ne taraftaysa kapı tam tersi yönüne açılır. Sizi kovalayan birisi var diyelim. Binanın içine girdiniz ve kapıyı çarparak kaçtınız. Düşmana biraz daha zaman kaybettirmek için kapıdan geçtikten sonra F tuşuna basıp açılan tarafa doğru kaçarsanız kapı arkanızdan kapanacağı için düşman sizi bir saniyeliğine de olsa kaybedecektir. Bu da düşmanın kafasını karıştırmak için gayet mantıklı bir hareket. Bir başka seçenek ise kapıyı arkanızdan kapattıktan sonra aksi yöne doğru gidip düşmanı şaşırtmak. Eğer onun gözünden bakarsanız sizi son gördüğü yer kapının açılış yönü olacaktır. Yani bu örnekteki gibi bizim sola gittiğimizi sanıyor. Diğer bir seçenek ise kapıyı kapattıktan sonra yere yatıp gelmesini beklemek. Bu sayede düşman hararetli hararetli sizi ararken aşağıya bakmak aklına hiç gelmeyecektir. Ve kolayca av olmaktan çıkıp avcı olacaksınız. Gelelim kapılar hakkındaki en önemli detaya. Eğer binalara sessizce girip ben herkesi alıp çıkacağım derseniz şu yöntemi uygulayabilirsiniz. Öncelikle yapmanız gereken şey kapıya yaklaşıp mouse'unuzun sağ tıkıyla nişan almak. Nişan aldıktan sonra ise kapı açma tuşu olan F tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi kapı birazcık da olsa aralandı. Bu boşluktan içeriye stun ve benzeri şeyler atabilirsiniz. Eğer kapı açısı sizin görüş mesafenize uygun değilse eğilerek ve kapıyı iktirerek yavaşça açabilirsiniz. Bunu yaparken kapıdan hiç ses çıkmayacaktır. Daha sonrasında bu taktik ile kulağınızın işittiği kadar düşmanın yerini tespit edip avlayabilirsiniz. Kapılar hakkında yapılabilecek daha fazla seçeneğiniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu bilgileri yararlı bulduysanız abone olabilirsiniz. Böylece video çekmeye devam edebilirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.